Huzuru Hazirun Cemiyeti İrfan, hoş geldin mübarek Ramazan. Hay hak! Hakkın sözüyle başlayalım sözümüze. Bu kıssadan hisse gelsin herkese. Efendim Sultan Alaaddin zamanında Anadolu'ya üç tane papaz gelmiş. Bu papazlar insanları sorularıyla sıkıştırarak bilgelik taslamakla meşhurmuş. Hmm, sorduğumuz sorulara cevap veremiyorsunuz. <laughs> Sizin en bilgeniz kimdir ya? <laughs> Bizim bilgimize ulaşamıyorsunuz diye böbürlenmekteymişler. Bu üç papaz Anadolu'yu turlarken yolları Akşehir'e düşer. Akşehir meydanında sözlerini söylerler. Sizin en bilge, en alim kişiniz kimse gelsin bilgilerimizi karşılaştıralım. Bakalım kim daha üstün gelecek derler. E malum Akşehir'in o dönemki en bilge, en alim kişisi Nasrettin Hoca'dır. Hemen Nasrettin Hoca'ya haber verirler. Nasrettin Hoca yine eşeğine ters binmiştir, gelmiştir köy meydanına. Gelenlerin haline tavrına bakıp ne olduğunu hemen anlamıştır. İner eşeğinden, e, kara kaçan sen burada bekle bakalım der. Ve gider papazın yanına. <laughs> Ya buyurun bakalım, ne istiyorsunuz benden? <laughs> Derdiniz nedir sizin? Bir papaz öne atılır. Biz üç tane soru soracağız. O sorulara doğru cevap verebilecek misin bakalım kendini bilge zanneden adam? <laughs> Ya sorun bakalım ya, sorun sorun, ne soracak mısınız? Çok merak ettim. İlk papaz öne atılır. Hmm. Söyle bakalım, dünyanın merkezi neresidir der. Nasrettin Hoca başlar gülmeye. <laughs> Ya vallahi sizin müstahakınızı versin ya. <laughs> Sorduğu soruya bak ya. Ya bunu bilmeyecek ne var? Dünyanın merkezi şu benim kara kaçanın kuyruğunu var ya bastığı yer. Heh. İşte o bastığı yer dünyanın merkezidir der. Papaz şaşırır. Ha? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ya nereden biliyorsun sen bunu? Demeye kalmadan hoca söyler. E, ölç de bak. Sen ölçümünü yap. Ben buradayım. Bekliyorum. Hadi bakalım der. Papaz düşünür.
Çaresiz geri çekilir. Ve ikinci papaz gelir öne. Hmm, çok akıllısın sen. O zaman bu sorduğun soruya cevap verebilecek misin bakalım? Gökyüzünde kaç tane yıldız var? <laughs> Diye gülerken Nasrettin Hoca patlatır gülümsemeyi. <laughs> Allah sizin müstahakınızı versin ya. Ya böyle soru mu olur ya? <laughs> Şu benim kara kaçanı görüyor musun? Ee, evet görüyorum. Eh, şu kara kaçanın sırtında ne kadar kıl tüyü varsa gökyüzünde de o kadar yıldız var. Ya sen sen nereden bilebilirsin bunu, bu sorunun cevabını? Ya ne diyorsun? Kim, kim demeye kalmadan hoca cevabı yapıştırır. E, sayalım tek tek. Ben beklerim burada. Hadi sen yıldızları say, ben de kara kaçanın sırtındaki kılları sayalım. Eşit çıkmazsa ben yenilgiyi kabul ediyorum der. İkinci papaz da diyerek geri çekilir. Üçüncü papaz gelir öne ve sorusunu sorar. Hmm, ben sana öyle bir soru soracağım ki bu sefer bilemeyeceksin, yenileceksin. <laughs> Sor bakalım, sor sor, ne soracakmışsın bakalım. Benim yüzümde kaç tane sakal var? Hadi bakalım bunu bil de görelim. <laughs> Ya Allah senin de müstahakını versin. Böyle soru mu olur ya? Bu kadar kolay soruyu bilmekte ne var? Şu benim kara kaçanı görüyor musun? Ee, görüyorum, evet. O kara kaçanın kuyruğunda kaç tane kıl tüyü varsa senin de sakalın o kadar dedi. Ya olmaz böyle şey ya, nereden bilebilirsin bunu ya, Allah olmaz böyle şey ya demeye kalmadan hoca yapıştırmış cevabı. E bunu ölçmenin bir yolu var. Bir tane senin sakalından, bir tane kuyruktan tek çekeriz. Tek tek çekeriz, tek tek çekeriz, tek tek çekeriz. Eşit çıkmazsa ben yenilgiyi kabul ediyorum der. Üçüncü papaz da geri çekilir ve üç papaz da geldiği gibi gerisin geri giderler. Giderler ama halk şaşkın. Yahu Haset, Nasrettin Hoca yani biliyor, alim, tamam anladık da peki bu soruların cevabını nereden biliyorlar diye meraklanırlar. Ve hocanın yanına giderler. Ya hocam sen bu soruların cevabını verdin. Tamam alim adamsın da e, sen nereden biliyorsun bu soruların cevabını acaba ya? Derken hoca verir cevabını. Yahu efendim bu soruların aslında bir cevabı yok. <laughs> Bu soruların bir cevabı olmadığı gibi bunların bir, bir şey bildiği de yok. Bunlar sadece cevabı olmayan sorularla sizleri sıkıştırıyorlardı. Ben onları onların oyunlarıyla vurdum.
Önemli olan şey bilgiyi öğrenmektir. Daha bilmediğimiz şeyleri nereden bilebiliriz? Soruyor bana. Dünyanın merkezi neresi? Hani ben ne bileyim dünyanın merkezi neresi ya? Allah Allah. Ben de Karakaçan'ın bastığı yer dedim. Gökyüzündeki yıldızı soruyor. <laughs> Karakaçan'ın sırtında kaç tane kıl tüyü varsa o kadar var dedim. Sonuçta ölçemeyecek, bilemeyecek. Sonuncusu da çaresiz. Sakalım kaç tane diyor. <laughs> Kuyrukta kaç tane kıl varsa o kadar dedim. E onu da ölçemeyeceğine göre cevaplarını aldılar, gittiler. Bunlar sizi bilgisizlikle sınayacaklardı ve sizi bilgisiz, cahil göstermeye çalışacaklardı. Ben bu oyunu bozdum dedi. Gerçekten de Nasrettin Hoca çok alim bir adam değil mi? Tekrardan görüşeceğiz efendim. O vakte kadar sağlıcakla kalın.